Geçen hafta özel hastanelerin muayeneleriyle ilgili kısımda bir kardeşimizin başından geçen bir olay vardı.
Ha evet, aynen. Aynen.
Onu araştırdım, araştırttırdım. Bu arada çok yetkili ve etkili birinden bilgileri de aldım.
Evet.
Bilgiler somut bilgiler, onu vereceğim.
Hemen alalım onu. Aynen.
Bu arada şeyle ilgili olan kısımda bir yanlış anlaşmayı düzelterek gitmemiz gerekiyor. Özel hastanelerin, Öztan Hastanesi dahil, zaten bir tek özel hastanemiz var. Ama diğer klinikler de bunun içerisinde. Onların fiyat belirleme ve benzeri yetkileriyle ilgili, ortamlarıyla ilgili kısımda İl Sağlık Müdürlüğü görevli değil, yetkili değil. S G K, Sosyal Hizmetler, Sosyal Güvenlik Kurumu yetkiliymiş.
Aynen.
Onu düzeltelim. İkincisi, daha da önemli bir konu var. Öztan Hastanesi'nin diğer hastanelere ruhsat verdirmediği gibi ima gelen konuşmalar da oldu. Veyahut da biz öyle zannettik. Onunla ilgili tekrar yaptığımız araştırmada Sağlık Müdürlüğü ve Sağlık Bakanlığı'nın parayı basan, parasını veren, biraz kaba bir tabir oldu ama parasını veren, yatırımını yapan herkesin Uşak'ta bir sınırlanma olmadan özel hastane açabileceği, bununla ilgili kısımda dileyenin Sağlık Müdürlüğü'ne başvurup ruhsatlarıyla ilgili kısmını şartlarını yerine getirdiğinde alabileceği varmış. Biz o konuda yanlış e, yanlış biliyormuş da demeyelim. Aslında biz kesin konuşmadık o dönemde. Olabilir diye konuştuk. Onda son noktasını koymuş olan isteyen Sağlık Bakanlığı'na başvurarak Uşak'ta hastane veya benzeri şeyler açabiliyorlar. Ama esas önemli bir konu şu. Ses, Sosyal e, Güvenlik Kurumu ile ilgili buradan bütün Uşaklara sesleniyorum. Özel Öztan Hastanesi bunun içerisinde dahil. Zaten bir tek özel hastanemiz var. Bu reklam ve markada girmiyor. Bir sağlık sorunu çünkü. E, Sağlık usul e, kanunlarına göre birim muayene fiyatlarınız yüz on beş lirayla, bugün için söylüyorum, yüz altmış lira arası değişiyor. Tekrar söylüyorum. Özel Öztan Hastanesi'ne gittiğinizde yüz on beş lira belirli branşlarda, belirli branşlarda yüz altmış lira muayene parası ödersiniz.
Nasıl? Bugün için geçerli mi?
Ee, tabii bugün için geçerli.
E altı yüz elli lira istediler.
Şimdi e, bunun için ayrıca ayrıca bunun
O diğer tetkikler
Hayır canım, tetkik falan yok. Konuşmalar var. Açsınlar, dinlesinler kayıttan.
e, şimdi dinle. Dur geleceğim. Bunun için bunların iki katına kadar da vatandaştan özel hastane para talep edebilir. Yani yüz altmış lira yerine üç yüz yirmi bir lira talep edebiliyor.
E altı yüz elliyi nasıl talep ediyor o zaman?
Şimdi talep edebiliyor. Senin verip vermemen ayrı bir olay.
Evet.
O talep ediyor, sen kabul edersin, etmezsin.
Yüzde kaç dediniz?
Ama bunu sana vermek zorunda. yüz on beş lirayla yüz altmış lira arasında bazı branşlarda farklı biliyorsunuz şeyle ilgili ek para talep edebiliyor.
Yüzde iki yüze kadar para talep etme hakkı var kanunen.
Şimdi hakkı var, tamam, ama bunu bildirmek zorunda.
Heh. Onu söylemiştik geçen hafta.
Şimdi e, bununla ilgili kısımda Kütahya, Afyon, Manisa ve Uşak, Öztan Hastanesi de bunun içerisinde randevu talebinde bulunduk. Egem T V olarak aradık. Yani dedik ki biz hastayız, şu branşa gideceğiz dedik. Bunların içerisinde beş yüz elli ile altı yüz elli lira arasında değişen muayene ücretleri istediler bizden.
Evet, altı yüz elli lira istedi.
Yani biz bunları kayıtladık. beş yüz elli ile altı yüz elli lira arası muayene ücreti istediler. Şimdi bunlar yasal değil.
Yani altı yüz elli lira beş yüz elli lira arası muayene ücreti istediler.
Çok, evet.
Bunlarla ilgili kısımda S G K İl Müdürlüğü'ne sözlü, yazılı ya da bizzat giderek söyleyebilirsiniz. Ama özellikle gittiğiniz Özten Hastanesi'ne muayene oldunuz. Sizden altı yüz elli lira muayene ücreti istiyorlar. Oradaki arkadaşa uyarıyorsunuz. Benden en fazla işte yüz altmış lira ya da iki katı kadar isteyebilirsiniz. O da ne yapıyor? üç yüz yirmi lira isteyebilirsiniz.
Evet.
Diğerini vermem diyorsunuz. Gerekirse polis çağırın. Polis orada tutanak yapsın alıyla ilgili. Ya da ödediğiniz makbuzu alın, fişi alın, S G K'ya gelin ya da CİMER'e yazın ya da devletin herhangi bir kurumuna şikayet edin. Ama en doğru yer, en ilgili yer S G K kurumu. Çünkü bu parayı S G K onlara ödüyor. Onun için e, bunları bunları e, karıştırmayalım arkadaşlar.
Evet.
Hastaneyi herkes açabiliyor.
Evet, çok güzel bir konuya değindiniz.
Ama parayla ilgili kısımda
Uşak halkını da uyarmış
Evet.
Uşaklılar, tekrar bir şey daha söyleyeceğim sevgili kardeşim.
olalım buradan. Bakın Soner Bey çok güzel aydınlattı gerçekten. Buyurun.
Çünkü şimdiye kadar ödediğiniz paralar varsa, yani altı yüz elli lira Uşak'ta Özten Hastanesi'ne ödediyseniz hemen S S K'ya gidin. Paranızı size geri ödeyeceklerdir, geri alacaklardır. Yasal işlem de yapacaklardır. Paranızı alabilirsiniz. Tahlillerle ilgili, muayenelerle ilgili ne kadar olacağı da belli.
Cezası da yüksek.
Onları tek tek burada yazamam.
Evet.
Onların makbuzunu da götürdüğünüzde S G K ona da bakacak. Diyecek ki röntgen bir lira. Rakam atıyorum. Şimdi uzun uzun okumayayım. Vaktimiz sıkıntı.
Evet, tabii tabii tabii. Kısıt bitti zaten vaktimiz.
Ama senden üç lira almışlar. Onu da size geri ödeyecekler ve oraya ceza yazacaklar. Ceza uygulayacaklar.
Evet.
Bu arada hastaneyi de uyaralım.
Evet.
Lütfen altı yüz elli lira gibi, altı yüz elli lira dediler değil mi sana?
altı yüz elli lira aynı.
Bize de altı yüz elli lira dediler. Büyük rakamlarla yasa dışı istenilen şeylere gitmesinler. Uşaklı bununla ilgili tepki verecek. Daha da bu işi büyüterek devam edeceğiz.
Tabii bunu vatandaş tepki verirse bu, bu şeyler düzelir.
Öbür programda da bunları daha şey yapacağız. Tepki vererek vatandaşın
Vatandaş tepki vermedikten sonra
Ya
kendi parası.
bakın gerçekten
Neyse.
şu var.
Soner Bey çok güzel bir...
Ha,
Hocam süremiz bitti.
ha, tamam bir şey söyleyeyim o zaman, hastaneye gittiğinizde zaten bilginiz dışında tetkikler yapılıyor.
Ee, hemen kısaca çok kısa alalım.
Bunların içinde ücret.
Onları da alıp götürüyorsunuz.
Evet. Yani burada e, eğer bilinçliyseniz bunların yapılmayacağını söylüyorsunuz.
Burada var. Burada e, ne kadar ne alınacağıyla ilgili var.
E, benim, benim de başıma geldi. Eşimi götürdüm. Eşim tabii biyolog olduğu için bunların ne gereği var dedi. Tamam ben yaptırmıyorum dedi. E, o, o anda da para, parasını vermeden çıktık yani.
Biz de çıktık bir kere öyle yaptırmıyoruz.
Ba- hastalıkla e, bağlantılı bir tetkik
Şimdi bu iki katına kadar ücreti de ben dipnottan geçireyim. Cumhurbaşkanı
Yüzde iki yüz.
yapılmadı.
Cumhurbaşkanı iznine bağlıymış. Yani Uşak için yüz altmış liradan üç yüz yirmi liraya kadar izin verilip verilmediğini bilmiyoruz. Bunu da dipnot olarak söyleyelim. Yani direkt yüz altmış lira muayene ücreti yüz on beş lira iki katı olmuyor.
Sağlık uygulama tebliğinde e, yüzde iki yüze yani
Cumhurbaşkanı yetkisiyle diyor. Cumhurbaşkanı da buraya yetki verdi mi iki katı kadar onu bilmiyoruz.
Ya şimdi yüzde iki yüz dediğinizde iki katı kadar arasında e, ama e, fark olur. Yüzde iki yüz dediniz mi iş değişir şimdi.
Yüzde iki yüz dedim değil mi?
Hayır, Özkan yüzde iki yüz diyor.
Tamam, ya yüz on beş lira ne yapıyor?
üç yüz otuz, şey iki yüz otuz.
Yüzde üç katı olur o.
iki yüz otuz.
Evet.
iki yüz otuz.
iki yüz otuz,
altı
E, tamam, bir yüz
yüz
yüz elli.
daha koy.
on beş, iki yüz otuz aynen, üç yüz otuz beş lira aynen.
iki yüz otuz, üç yüz, üç yüz otuz. Ya fark etmez yani.
Doğru, çok, çok,
Sonuçta, sonuçta altı yüz elli lira yapmıyor.
yüz on beş iki yüz otuz
çok
Yani
yapar.
aynen, çok, aynen. Çok, çok güzel bir konuda uyardınız Soner Bey Uşak halkını gerçekten.
altı yüz elli lira yapmıyor. Ee, öbür bununla bak şimdi iki katıyla ilgili de Cumhurbaşkanlığı yetkisi lazımmış.
Teşekkür ediyorum yani.
Cumhurbaşkanlığı yetkisini verilip verilmediğini bilmiyor.
Yalnız
S S K'ya gidince öğrenecekler. Buradan eline makbuz olan herkes gidip S G K'ya gitsin, şikayet etsin ki
Git başvursun tabii.
ya şöyle
veya da polis çağırsın. Şimdiki değil, önceki ödediklerini de alabiliyorlar.
şöyle bir şey var normalde. Bütün işte paralarınızı ödediniz, çıkarken fatura istediğiniz zaman hangi özel hastane olursa olsun fatura o anda fatura vermemeyle alakalı. Ben burası için konuşmuyorum.
Evet.
Bir e, kaçış yolu arıyor. Yani ben diğer illerde bunu öğrendik, gördük. Ama ısrarla fatura istediğinizde de şikayetçi olduğunuz zaman verdikleri faturada o kalem kalem ödediğiniz bütün paralarını yazması da gerekiyor. Şikayetçi olduğunuzda ciddi rakamlar cezası var.
Cezası var diyorsun.